Bu kadar mutsuz durma Ali. Ağzını bıçak açmıyor. Çocuk sahibi olmak dünyanın sonu değil.
Tabii ki değil. Ama isteyerek baba olmak bambaşka bir şey.
İsteyerek veya istemeyerek ne fark eder? Sonuçta her şekilde bizim çocuğumuz o.
Şule iyice beni köşeye sıkıştırdı. Allah'ım ne yapacağım ben ya?
Benimle niye görüşmek istedin Şule?
Kerim Beylerin evinde babanla karşılaştık Burak'cığım.
Yani?
Yani modelliği bırakmak istediğimden falan bahsettik. Baban da bana... Beni dinlemiyor musun sen?
Bir arkadaşı gördüm de. Dinliyorum ben seni. En son modelliği bırakmaktan bahsediyordun.
Ha, evet. Baban da bana sizin şirketteki halkla ilişkiler bölümü için seninle görüşmemi söyledi.
Sen Kerim Bey'in yanında çalışan Ali ile çıkmıyor musun? Yani niye onun şirketinde çalışmıyorsun? Birbirinize daha yakın olursunuz.
Ali'den böyle bir şey isteyemem.
İyi de neden?
Ali onunla aynı yerde çalışmamı istemez çünkü. Sonuçta yakın bir tarihte evleniyoruz.
Evleniyor musun?
Evet, o yüzden hayatımı düzene sokmaya çalışıyorum zaten.
Ya aslına bakarsan uzun süredir şirkete uğramıyorum. Yani hangi pozisyonda ne yapabilirsin bir bakmam lazım. Şimdi müsaade edersen kalkmam gerek.
Seni tekrardan gördüğüm için çok sevindim Burak'cığım. Mutlaka haber bekliyorum.
Ben de çok sevindim. Dikkat et, görüşürüz.
Boş bir günüm vardı. Onda da sen beni ektin. Bana doğruyu söyle. Tekneye neden gelemedin?
Hasan, bundan kendince sonuçlar çıkarmayacaksan anlatacağım. Söz mü?
Tamam, söz.
Nesrin'le birlikteydik.
Şu havuz başında gördüğümüz muhteşem vücuda sahip kızdan mı bahsediyorsun?
Hasan, ben seninle buluşmak için çıkarken Nesrin'le karşılaştım. Kızın morali çok bozuktu. Yani yine evde yaşananlar yüzünden annesiyle birlikte evden ayrılma kararı almışlar. Ben de onu o halde bırakamadım. Sonra biraz dışarı çıktık. Dışarıda vakit geçirdik işte. Hepsi bu yani.
Tabii. Her patronun yapabileceği bir hareket bu. Ben buradan kendime sonuçlar çıkartmam. Ya sen bazen Meryem'i de arada sırada dolaştırıyor musun Kerim? <laughs>
Ya, sen nasıl bir adam oldun Hasan ya? Allah Allah. Bak bu sonuca varacağını biliyordum zaten. Sana anlatan da kabahat. Ya Hikmet'in emaneti olmasa bu kız, ben bununla bu kadar ilgilenir miyim? Bizimkilerin onlara yapmadığı kalmadı zaten biliyorsun. Bir de şimdi annem geldi üstüne. O da illa evden ayrılacaklar diyor.
Tamam biliyorum ama dışarıdan bilmeyen biri aynen benim gibi zanneder. Ya sen neden onlara bir ev satın alıp çıkartmıyorsun evinden? Hem evdeki huzursuzluk biter hem de insanlar rahat etmiş olur.
Annem o meseleyi çözdü zaten. Müştemilatı tekrar yaptıracağım. Bundan sonra yine orada kalacaklar. Yani evde gün boyunca karşılaşmazlar. Böylece kavga gürültü de biter inşallah.
İnşallah.
Aa, merhaba Hasan Bey.
Merhaba, hoş geldin. Kerim ben odama geçiyorum. Daha sonra konuşuruz.
Tamam.
Sizi almaya geldim.
Beni almaya mı geldin?
Evet.
Nereye gidiyoruz peki?
Sabah kahvaltı yapmadan evden çıktınız. Güzel bir yemek yiyelim istedim. Ya hadi lütfen kırmayın beni.
Peki tamam olur. Merhaba Şule, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Ben de güzel haberi Ali'ye vermek için gelmiştim.
Hmm. Eğer çok özel değilse acaba bu güzel haber nedir? Ben de öğrenebilir miyim?
Bugün Faruk Bey'in oğlu Burak'la birlikte kahvaltı yaptık. Yakında onların şirketinde işe başlıyorum.
Doğrusu erken bir görüşme olmuş. Ben bizim şirkette çalışmanı tercih ederdim. Bizim halkla ilişkilerde sorunlar var zaten. Ali'yi biraz bunaltıyorlar değil mi Ali? Neyse. Siz düşünün, sonra konuşuruz.
İyi günler.
Yine her zamanki gibi haber vermeden gelmişsin Şule. İşim var.
Sorun değil, beklerim ben seni.
İstemiyorum Şule. Bir daha bu şirkete gelmeni de, burada çalışmanı da, beni odada beklemeni de istemiyorum.
Azım kızına sarkıntılık yapıyormuş. Karısı mahallenin ortasında rezil etti adamı.
Pislik herif. Böylelerinden her şey beklenir. Söyle şuna. Attığı her adımı bilmek istiyorum. Gözünü ayırmasın.
Ne oldu abi?
Şu silahta neredeyse bulup çıkartın. Başımızı belaya sokmasın bu salak herif.
Merak etme abi, gözümün önünden hiç ayırmıyorum. İçin rahat olsun.
Aferin. Hadi eyvallah.
Görüşürüz abi.
Emrah.
Buyur abi.
Şu Cem nerede çalışıyormuş bir öğren bakalım.
Tamam abi. Görüşürüz abi.
Hadi hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol. Ünal abi tavlayı alsın da gelsin bir. Dur. Nereye?
Sigara alacağım.
Sigara migara yok sana. Dükkanımdan içeri girip de mundar etme. Ahlaksız herif.
Ne diyorsun lan sen?
El hareketi yapma.
Irz düşmanı. Bir de haklıymış gibi dikleniyorsun ya.
Bana bak.
Sen yürü git. Senin gücün ancak kadınlara yeter. Sana satacak bir çöpüm bile yok benim.
Sanki başka bakkal yok. Al o kokuşmuş bakkalını da.
El kadar kıza babalık değil sarkıntılık yapana bu mahallede yer yok. Git. Bakalım hangi esnaf sana satış yapacak göreceğiz.
Lan Ayşe, sana yapacağımı göreme. Üç kuruşluk adamlar senin yüzünden bana laf.
Ayşe.
Ne var?
Ay Ayşe, anacığım kapını camını kilitle.
Ne oldu?
Ay ne olmadı ki? Ben az önce bakkaldayken Hazım geldi. Bakkal dedi ki benim ırz düşmanı satacak bir çöpüm bile yok. Anacığım bunun yanından gelip geçen neredeyse yüzüne tükürüyorlardı.
Ah ben bunu daha önce yapmalıydım. Gördün mü? Herkes anladı onun ne mal olduğunu.
Ayşe, bu İpek'e bir şey yapma değil mi anacığım?
Ben varken kimse ona bir şey yapabilir mi canım? Hele bir kızıma sarkıntılık etsin, gebertirim onu vallahi.
Ayşe! Ayşe! Seni dedikoducu karı seni. Tek ayak üstünde bütün mahalleye dolaşıp bana buna laf yetiştiriyorsun ha. Lan bir daha görürsem seni burada. Ayşe! Aç şu camı. Bu yaptığını yanına bırakacağımı mı sanıyorsun? Bak bunun acısını senden nasıl çıkartıyorum.
Defol git buradan.
Hazım! Hazım! Bırak rezilliği. Gel, yapacak işlerimiz var. Hadi.
Güzel kızmış. Kim bu?
Bu kızı takip edeceksin. Fotoğrafın arkasında adresi yazıyor. Evin yakınında bir yerde dur. O çıktığı zaman onu takip edeceksin. Ne yapıyor, ne ediyor bilgim olacak. Karakola giderse, bir polisle falan görüşürse hemen haberim olsun. Anladın mı?
Kolay işmiş.
Kolay ama çok önemli iş.
Tamam anladım. Hemen mi gideyim?
Aynen, hadi.
Ulan İpek. Senin yüzünden başıma gelmeyen kalmadı. Bunun hesabını sormaz mıyım ben?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.